Hepinize selamünaleyküm gençler, ben LastWar. Agam bir e, M yirmi dört V S S atalım artık, hani uzun bir süredir M yirmi dört V S S atmamıştık. Ben de dedim bir M yirmi dört V S S atalım. Ee, bugün V S attım gençler. Bugün ayın kaçı oluyor? Bugün ayın bir Nisan'ı. Ayın birinde direkt bir V S videosu atalım. Bunu e, yanlış değilsem iki Nisan'da atarım. Saat sekiz. Saat sekizde bu video yüklenir. Ee, güzel bir şekilde bir viso, bir viso diyorum ya Rabbim.
Point for the red team.
Bir video çektim. Ee, uzun süredir e, atmamamın sebebi çünkü ben de M yirmi dört V S S atmıyordum. Baya yavaş kaldık falan. Ee, baya eğlenceli geçti video aslında. Ee, oda kartı olsaydı karşımdaki rakiple zaten yerelde görmüştüm. Bir de bir kaymasız M dört videosu da çekecektik. Oda kartı olmadığı için e, ne yazık ki M dört videosunu şu an içinde onunla atamadık. M dört videosu çekemedim. Ee, oda kartı olduğu zaman onunla da bir kaymasız M dört videosu gelir büyük ihtimalle. Agam uzun süredir, iki haftadır üst üste sınavlara giriyordum. Bayağı yoğundum. Sınavdan sonraki iki gün falan kafa yorgunluğu. Bizim okuldakiler işte daha Ramazan'a girmeden önce, e, sınavları bitirelim dedi. Bu videoyu Ramazan'ın ilk gününden atacağım. E, şimdiden zaten oruçlu halde videoya paylaşırım büyük ihtimalle. Oruçlu oluruz o vakitte. E, çok, e, nasıl söyleyeyim size, değişik oldu hani bu sene. Önceden hani her Ramazan'da falan Ramazan'dan Ramazan ayı gelmeden böyle büyük bir hazırlık, büyük bir neşe falan vardı. Artık neşe falan bırakmadılar hani bize. Üst üste ders çalış işte, hayallerinin peşinde koş. Herkesin bir beklentisi oluyor işte, denemeden çıktın, deneme nasıl geçti falan, üst üste bu, e, olaylarla bu konuşma şekilleri geçiyor. Bir tane Allah'ın kulu da gelip demiyor işte nasılsın, iyisin falan. Ee, oyuna bir girdim agam. Çok şeyler değişmiş lan oyunda. Harbi bak. Yerele önceden mesela bir giriyorduk yerelde. Ee, güzel şeyler paylaşanlar vardı. Yerele bir giriyorum. M yirmi dört V S'si herkes bir no bir olmuş. No bir olma peşinde. Efendime söyleyeyim iki üç kişi yendikten sonra no birim diye, e, paylaşılan, atılan yazılar falan var. Çok değişik geliyor bana agam. Hani no birlik öyle iki üç kişi yenmek de olmuyor. Benim birçok, e, emin olun o no birim diyen insanların, e, attığı V S'nin üç katı kadar V S'm vardır. O üç katı attığım V S'lerin birçoğunda yenmişimdir. Yenildiğim insanlar da vardır tabii ki de. E, benden kat kat daha iyi oynayan, e, daha iyi performans gösteren insanlar olmuştur.
Ben altmış F P S'im agam. Note sekiz Pro'dan oynuyorum mesela ama hiçbir zaman e, emülatör geldiği zaman falan V S atmamazlık olmamıştır. Emülatör V S'sini dahi, emülatör bir tane abimle attığım V S'yi dahi YouTube'a paylaşmışımdır. iPad mini beşten oynayan Kerem diye bir kardeşim vardı benim. Sağlam böyle fark atabilecek insan mesela bana. Birçok V S'miz vardır mesela onunla, onu paylaşmışlığım vardır. Bir kere bile mesela geçip yerele işte no birim falan dediğimi hatırlamıyorum. Hiçbir zaman da öyle bir şey yapmamışımdır. Çok saçma geliyor hani no bir olsam ne oluyor, no bir olmasam ne oluyor mesela. İnsanlar no birliğe göre değerlendiriyormuş. Yerelde öyle gördüm. Ee, lobiye girdim iki kişinin. Agam e, bana şey diyorlar işte, yenildiğin zaman e, video paylaşmazsın falan diyorlar bana. Çok garibime geldi hani yenildiğim zaman niye bir video paylaşmayayım ki? Ben zaten öyle yirmi tane video çekip aralarında yendiğim videoyu paylaşmıyorum ki. Ben bir, bir video çekiyorum, onu da paylaşıyorum. Çünkü çok fazla vaktim yok, hani saatlerce oyunda kalamıyorum ki yirmi tane video çekip sadece yendiğim tarafa atayım. Yendiğim olur, yenildiğim olur, berabere biten maç olur. Ben hepsini tek tek e, paylaşırım. Benim hiçbir sıkıntım olmaz o konuda. Yorumlara birçok e, şey gelmiş mesela. Yorum atanların e, Note sekiz Pro ile ilgili çektiğim bir tane video vardı benim. Alınmalı mı işte, ne gibi özellikleri var gibisinden. Tavsiye eder misin gibisinden. Ee, birçok yorum geldi. Her yoruma da cevap verdim. Ee, vermeye de çalışıyorum. Ee, o Note sekiz Pro karşılaştırması falan, ondan da bir kısacık bir bahsedeyim gençler. Çok soruluyor bana işte Note sekiz Pro alacağım, işte almaya çalışıyorum, tavsiye eder mi eder misin gibisinden. Agam öncelikle şunu söyleyeyim, hani her zaman da söylemişimdir yani, eğer durumunuz varsa dostum, hani kafanızı hiç Android cihazla bozmayın bile. Durumunuz varsa agam bir iPhone, iOS bir cihaz alın, emin ol sizi her şekilde götürür, hiçbir sıkıntısını çekmezsiniz. Durumu olmayan agalar oluyor. Mesela ben, benim de durumum olsaydı açıkça söyleyeyim, hiç Note sekiz Pro, Poco X üç Pro kasıyor sıkıntısına hiç gelmezdim. Direkt koyardım parayı telefoncunun önüne, alırdım bir tane iPhone. Ama öyle bir şey <laughs> yapamayacağımıza göre e, önüme iki tane telefon çıktı ben telefon almaya almayı düşündüğüm zaman.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Her zaman da zaten e, genelde de ben hep yorumlarımda şey derim. Eğer durumunuz varsa agam ilk önce Poco X üç Pro'ya yönelin.
Nice shot! Reloading!
Gerekirse bir iki hafta bekleyin, hiç sıkıntı olmaz. Poco X üç Pro çünkü bayağı e, sağlam bir telefon.
Target down! Cover me!
Çünkü ondan da e, oynayan arkadaşlarım vardı. Ondan da o cihazı da bayağı iyi tanıyorum. Bayağı oynamışlığım Oynamışlığım çok yok. Hatta galiba hiç yok. Ee, normal Poco X üçten oynamıştım. Ama X üç Pro mesela YouTube'a dahi girseniz hani Note sekiz Pro ile karşılaştırılabilecek bir telefon, Note sekiz Pro'yu da geçer.
Dead!
Her zaman söylüyorum işte agam, durumunuz varsa Poco X üç Pro alır, alırsınız. Durumunuz yoksa Poco X üç Pro'dan sonra alınması gereken tek telefon bana göre, benim şahsi bir kanaatim Note sekiz Pro'dur. Note sekiz Pro çünkü Poco X üç Pro'dan gelebilecek en iyi telefon Android'lerde. İşte P U B G oynayan, P U B G oynamak istiyorsanız bayağı sağlam akıcı bir telefon. Sizi çok iyi bir şekilde, e, bir iki sene, üç sene de götürür. Bu telefon şu an üç senelik ve ben çok eminim ki bu telefon en az iki sene boyunca da beni götürür. Çok, e, bir sıkıntısını çekmem bu telefonun. Hafıza kartı problemi, e, vardı. Hafıza kartı almıştım ben. Hafıza kartı <laughs> kaybolmuştu agam. Çok güzel videolar çekmiştim. Videolar vardı orada. Onu bulmaya çalışıyorum. O geldikten sonra çok güzel V S videoları falan paylaşacağım. Onun dışında, e, zaten genelde attığım videoların izlenme oranına bakıyorum. Genelde yüzde doksan dokuzu hep şey, mesela ben M yirmi dört V S, e, V S S atıyorum. iki dakika konuşuyorum. Video başından iki üç dakika konuşuyorum. iki dakika tam sesimi kapatıyorum. E, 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 edit programından sesimi kesiyorum, tamam mı? iki dakikalık konuşuyorum on dakikalık videoda. iki dakikası izleniyor. Geri kalan sekiz dakika yok. Niye öyle bir şey oluyor bilmiyorum. Ee, niye öyle bir şey yapıyorsunuz ya da niye mesela videom izlenmiyor? Ee, eksiğim varsa mesela yorumlarda belirtirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Mesela, e, işte hangi videoları izlemek istersiniz? Ben kendi kafama göre video paylaşmasını sevmiyorum. Ben zaten kendim izlemek istesem YouTube'a niye video atayım? Ben kendim oynamak istesem oynarım, ekran kaydını açmam. Birçok defada güzel vuruşlar falan çıkarırım. Önceden TikTok'a video çekiyordum. Çok güzel vuruşlar vardı. TikTok'u sildim okul yüzünden. YouTube'a devam ettim. YouTube'da da çok güzel videolar çıkarıyorum. Eğer sizin istediğiniz videolar varsa belirtin, hani elimden geldiği sürece sizin istediğiniz videoları çekmeyi istiyorum. Genelde Note sekiz Pro vid-, e, telefon, Note sekiz Pro şu an kullandığım cihazı soruyorlar. Onun için, o, onun hakkında birçok video çıkarıyorumdur. Onun hakkında da, e, daha detaylı ikinci bir videosunu da çekmemi istiyorsanız söylersiniz. Ben onu da çekerim. E, onun hakkında da yine, e, devamlı konuşurum. Elimden geldiğince size yardımcı olabilirim inşallah. Agam, e, buraya kadar izlediyseniz, e, hani bir takip etseniz ne olacak be kankam diye, daha yüz abone bile olmadım agam. yüz abone ya, seksen iki abonem var agam, bu videoyu paylaşıyorum, seksen iki abone. Hani bu videoyu görüp bir on sekiz kişi beni takip etse çok mutlu olurum ya. Düşünsenize yüz abone olmuşum, çok iyi bir şey olur benim için. Ha tabi seksen iki kişi, e, abone olmuş, gidip gözüm on bin abonede, bir milyon abonede değil. seksen iki tane farklı insan beni takip ediyor. Emin olun çok güzel bir duygu bu. Çok mutlu oldum yani, seksen iki tane değerli insanın beni takip etmesi çok güzel bir şey. E, çok da hoşuma gitti. Elimden geldiğince, e, her yoruma, emin olun her yoruma cevap veriyorumdur. E, cevap veremediğim, e, yorumlar varsa emin olun bir iki gün sonrasından cevap veriyorumdur. Çünkü bir iki gün boyunca hiçbir şekilde YouTube'a girmemişimdir. Öyle düşün. Yani, e, Genelde e, yorum atanların birçoğu da e, abi lütfen cevap ver diye başlıyor yorumuna. Agam e, söyleyeyim, söyledim zaten. Elimden geldiğince her yorumum, her yoruma e, cevap veriyorumdur. E, vermeye çalışıyorum. E, söylediğim gibi bir iki gün e, cevap vermediysem emin olun YouTube'a hiçbir şekilde girmemişimdir. Yoksa e, cevap veririm yorumlarınıza. Agam videoyu burada bitirelim. E, bir takip edin. E, bir yüz abone olalım artık. E, yorumlara da şey belirtirseniz çok mutlu olurum. Hani hangi e, konu hakkında video çekmemi istiyorsunuz? E, söylerseniz çok mutlu olurum mesela. Ben ona göre daha e, çok yoğunlaşırım. Sizin söylediğinize göre klasik maç gelir e, at diyorsanız ona yoğunlaşırım. V S videolarına devam derseniz ona yoğunlaşırım. Sizin kararınıza kalmıştır agam. Hepinize e, iyi seyirler şimdiden. Ramazan ayımız mübarek olsun diyeyim. Allah'a emanetsiniz gençler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Blue team victory!